Sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Hepinize geçmiş olsun. T Y T sınavını tamamladınız. Normalde bu videomuzda T Y T felsefe sorularının tamamını cevaplandıracaktık ancak şu ana kadar soruların tamamına ulaşamadık. Ancak gündem olan Robert Oppenheimer sorusunun cevabını bulmaya çalıştık ve cevap galiba bilginin değişmesi şeklinde olacaktı. Bu sene felsefe bölümünde iki bin yirmi üç yılında vizyona giren Oppenheimer filmine de yer veriliyor. Ünlü fizikçi Robert Oppenheimer ile ilgili olan bu filmi izleyen arkadaşlarımız soruyu doğru cevaplamışlar. Ancak sınav, soru film izlemeyenler daha doğrusu o T Y T'de Robert Oppenheimer sorusunu cevaplandıramamış olabilirler. Ancak bu sorunun cevabı edindiğimiz bilgilere göre bilginin değişmesi şeklinde oluyor. Kimdir Robert Oppenheimer? Atom bombasının babası olarak biliniyor. bin dokuz yüz dörtte New York'ta doğuyor. Amerikalı teorik fizikçi ve İkinci Dünya Savaşı sırasında Los Alamos Laboratuvarı direktörüymüş. Kendisi genellikle atom bombasının babası olarak tanınıyormuş. bin dokuz yüz yirmi beş yılında Harvard Üniversitesi'nden kimya alanında lisans derecesi, bin dokuz yüz yirmi yedi yılında Almanya'daki Göttingen Üniversitesi'nden fizik alanında doktora derecesi almış. Başka kurumlardaki araştırmalarının ardından Berkeley'deki Kaliforniya Üniversitesi'nin fizik bölümüne katılıyor. bin dokuz yüz otuz altıda profesör oluyor. Moleküler dalga fonksiyonlar için Born-Oppenheimer yaklaşımı, elektron ve fiziktron teorisi üzerinde çalışmalar yapıyor. Nükleer füzyonda Oppenheimer-Phillips süreci ve kuantum tünellemesinin ilk tahmini gibi kuantum mekaniği ve nükleer fizikteki başarıları dahil olmak üzere teorik fiziğe önemli katkılarda bulunuyor. Öğrencilerle birlikte nötron yıldızları ve kara delikler teorisine, kuantum alan teorisine ve kozmik ışınların etkileşimlerine katkıda bulunmuş. Oppenheimer bin dokuz yüz kırk iki yılında Manhattan projesinde çalışmak üzere işe alınıyor. bin dokuz yüz kırk üçte projenin New Mexico'daki Los Angeles, Los Alamos laboratuvarının direktörlüğüne atanıyor. İlk nükleer silahları geliştirmekle görevlendiriliyor. Liderliği ve bilimsel uzmanlığı projenin başarısında etkili oluyor. on altı Temmuz bin dokuz yüz kırk beşte ilk atom bombası denemesi olan Trinity'de hazır bulunuyor. Ağustos bin dokuz yüz kırk beşte bu silahlar Japonya'ya karşı Hiroşima ve Nagasaki'nin bombalanmasında kullanılıyor. Bu nükleer silahların bugüne kadar silahlı bir çatışmada kullanıldığı tek olay. Böylece Robert Oppenheimer da artık Türkiye'deki tüm üniversite sınavına giren arkadaşlarımızın gündemine girmiş oldu. Cevap bilginin değişmesi diye söylendi ama tam net cevapları yorumlara yazabilirsiniz. Hepinize geçmiş olsun. Tam cevapları toparlayınca yayınlayacağız inşallah.